Ya Rab, lütfuna talibim. Sen ikram etmezsen ben gariplerden de garibim. Sen dilersen boşa çıkmaz emeklerim. Dost ver ya Rab, kıyamete kadar seven olsun. Can ver ya Rab, yolunda ölen olsun. Göz ver ya Rab, dünyada ağlasa da ahirette gülen olsun. İman ver ya Rab, mahşerde şahidim olsun. Sabır ver ya Rab, kabirde ışığım olsun. Haya ver ya Rab, yüzüme perde olsun. Edep ver ya Rab, başım önüme eğdirmesin. Samimi bir damla gözyaşı ver ya Rab, azap ateşimi söndürsün. İlim ver, zatını bulayım. Hilim ver, kendimi bileyim. Akıl ver, imanla öleyim. Ölürken cemalini görüp zatına gülerek geleyim. Evlatlarımı hayırlı evlat et ki peşimden hayır göndersin. Amin, amin, amin.